Evet arkadaşlar, karantina olsa bile yine ben. Şimdi, şimdi dünyanın en güzel tatlısı yapacağız. Adı Rus tereyağlı ekleri. Biraz çok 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 yavaş sürüyor da ama tadı çok güzel. Hamur için gereken malzemeler: yüz otuz gram peynir, ay, pe, ay. <laughs> Hamur için gereken malzemeler: yüz otuz gram tereyağı, dört, dört yumurta, tuz, şeker, bir bardak su, bir bardak un. Krema için malzemeler: yüz elli gram tereyağı, şeker vanilin, iki yumurta, yüz elli gram, bir litre,
yüz elli gram ne?
yüz elli gram tuz, az şeker,
Yarım litre.
yarım, yarım litre süt, iki, iki yemek kaşığı buğday nişastası. Önce kremden başlıyoruz çünkü onun soğuması gerekiyor. Sütün sıcak olması lazım. Onu ısıtıyoruz. Şimdi sütü karıştıralım. Yumurtayı, şeker, şekeri, buğday nişastası döküyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yumurta ve yumurta şekeri ve buğday nişastasını koyduğumuza göre sıcak sütümüzü koyuyoruz. Şimdi şekerli vanilyayı ekliyoruz.
Ve tam soğutana kadar bırakıyoruz. Kremamızı tencereye koyduk. Şimdi kaynatacağız.
Arda sıcaktan korktuğu için ben beş on dakika karıştıracağım kremamızı. Şimdi kremamız kaynadığı için kapatmamız lazım, bakın. Bakın. Soğutmaya bırakıyoruz.
Şimdi hamur başlayacağız. Of, o hep sıcakta olduğu için abime veriyorum.
Şimdi tavamız bu, yarım çay kaşığı şeker ve yarım yarım çay kaşığı tuz. Dikkat edelim arkadaşlar. Yarım kaşık bile yok. Yarım kaşıktan daha az olması lazım. Tuzumuzu da ekledik. Ekledik arkadaşlar. Başlıyoruz. Bunlar, bu tereyağı eridiğinde unumuzu koyacağız. Şimdi karıştırmaya başlayalım.
Abi un sırası, ay Cenk abi, Cenk un sırasına geldiyse sana onu uzatıyorum.
Şimdi unumuzu yavaş yavaş koyuyoruz. Bakın, hepsini koyduk. Şimdi karıştırmamız lazım.
Like.
Yok. Bir iki dakika e, unumuzu e, karıştırıyoruz ki suyu gitsin.
Bu arada iki yüz derecelik fırını, fırını ısıtıyoruz. A, Cenk şimdi sana hamuru getiriyorum.
Getir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtayı kırıp karıştıracağız bu kaşıkla. Arkadaşlar gö- görüyorsunuz, karıştırıyoruz. Yumurtayı.
Gördünüz mü? Güzel oldu. Şekli değiştiği için güzel oldu.
Şimdi iki santim ar- aralıkla yuvarlaklara koyuyoruz. Yuvarlaklarımızı otuz kırk dakika için iki yüz derecelik ısınan fırınımıza koyuyoruz.
Şimdi en zor kısmındayız. Kremamız soğudu. Tereyağımız eridi. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Al Cenk.
İlk önce şimdi hazır mısınız? Başlıyoruz. Dur. Kremamız hazır. Onun e, biraz soğutulması lazım. Bakın çok sıvı gibi. Bakın çok büyükler. E, koyduğumuzda çok miniciklerdi. Şimdi bu kadar.
Oo, çok güzel oldu.
Şimdi bir hızlıca tatayım ben.
Şuna bakın.
Şimdi içine kremamızı dolduracağız.
Şimdi içine krema dolduracağız.
Onların içi boş. Onların içine e, lezzetli e, kremamızı ekleyeceğiz.
Oo, ne kadar doğru. Çok güzel, çok güzel kremalı çok böreklerimiz oldu. Yarın yiyelim de buzdolabına koyalım.
Vay oldu.
Vay, nefis oldu.